Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte ve Yusuf'la birlikte, hoş geldin Yusuf.
Ee,
Tasolar çıkacak. Burada gördüğünüz gibi taso.
ters döndürüyor. Ters döndürüyor.
Ama zaten tasoları göstereceğiz. Şimdi bakalım.
Altı tane taso.
Bu Superman.
Süpermen. Okan'la aynı hepsi arkadaşlar.
Evet. Bu takım.
Takım olan. Kanka al bu en sonuncu. Çocukla aynı çıktı hepsi.
Sonra bu da takım.
Bu da takım. Dur dur. Onu gösterdik gerizekalı. Ondan.
Sonra bu da takım.
Bu da takım. Ama tekrar aynı Süpermen. Göster.
Bu da değişik bir Superman bu sefer. Yükünü öne kaldırıyor. Bu da kafamda. Bu da takım.
Ama hepsi orada da kanka gerizekalı.
Evet. Bugünlük videomuz bu kadar.
İyi günler, abone olmayı unutmayın.
A'da gördüğünüz gibi Yusuf.
Kapatır mısın?
A'da gördüğünüz gibi Okan.